Only 28, still I'm alive. Only 28.
Galatasaray'ın İspanyol yıldızı Albert Riera'nın doğum günü antrenmanın ardından soyunma odasında kesilen pastayla kutlandı. Emmanuel Eboué ve Johan Elmander'in Albert Riera'ya televizyonumuzun mikrofonundan pasta yedirmesi renkli görüntülere sahne oldu.
Yemek, yemek. Yemek.
Galatasaray Dergisi fotoğrafçısı Tuncay Şense doğum günü kutlaması sırasında Felipe Melo'nun şakasına maruz kaldı.
Teşekkürler. Afiyet olsun. <laughs>
31 yaşına giren Albert Riera doğum gününü kutlayan takım arkadaşlarına tek tek pasta ikram etti.